Merhaba arkadaşlar. Bugünleri biliyor musunuz ne oldu? Tabii ki de çocuklara kırtasiye alışverişi yapıyoruz. Elimizde gördüğünüz gibi böyle yani liste var. O yüzden onu bir yerde alacağız. Hemen o zaman geçelim. Çık çık. Selam, hoş geldiniz. Selam, hoş bulduk. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar siz kucağımızdan düşün bence. Kedimin de kusuruna bakmayın arkadaşlar. Kedim yanımda da onun sesi geliyor. Evet arkadaşlar, biz hemen sepet alalım. Aslında büyük sepet olsa daha iyi olur ya. Neyse. Çocuklar taşımak istedi. Şimdi hemen kendimize çocuklar hemen seçin bakayım bir suluk kendinize.
Anne ben bilmem ki hangisini seçsem. Baba sen bunu alsana bir.
Versene onu. Tamam.
İyi, bence bir şey alalım ya. Maya biz bundan alalım mı? Yukarıda mor ve turuncu renklerde şu kabı. Tamam olur.
Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar su kabısını seçti. Kedicim bir sakin durur musun lütfen? Şunları alıyoruz. Hemen alalım. Şimdi gelin, bence sen git. Sonra ben seni severim. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar. Kedi sakin dursana bir. Şimdi çocuklar o slime'ı neden aldınız?
Anne biz slime istiyoruz.
Ama olmaz çocuklar. Size hamur alırım.
Tamam anne ya.
Kalemi de koy yerine. Şimdi çanta seçin bakayım. Bakalım burada bir. Arkadaşlar çok darlık oluyor ya. Evet. Siz çanta seçin bakayım.
Anne benim çantam zaten var.
Tamam o zaman kızım sen alma.
Anne benim de var.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Tuana ve Tuan gelemedi. Onların işi vardı. Onlar gelip kendisi alacak. Yani onu sorun yapmayın. Ama biz yine de Tuan'la Tuana'ya videonun sonunda alırız. Video kalırsa. Evet arkadaşlar, sonra ne alıyorduk? Kalem kabı.
Ben şunu istiyorum. Ben de şunu.
Anne ben şunu istemiyorum ya. Bunu istiyorum. Alamadım. Ay düştü. Evet ben de bunu istiyorum. Tamam kızım al atın sepeti bakayım.
Sıradaki aşamamız ise hamur. Çocuklar bakın yukarıda hamur var. Hangisini isterseniz alın.
Anne ben pembe istiyorum.
Tamam. Sen ne istiyorsun Furkan?
Ben mavi istiyorum ya anne.
Tamam. Sana da mavi aldık. Şimdi gelin buraya. Siz zaten anaokulunda okuyorsunuz. Size bir tane hak vereceğim. Bir tane defter alabilirsiniz. Tamam. Şimdi bir tane defter seçin bakayım.
Anne bana gökkuşaklı alsana.
Hangi gökkuşaklı? Şu mu şu mu? Hangisi? Renkli olan. Tamam. Sana şunu aldık. Abi sen ne istersen?
Anne ben kin o uzaylılı.
Tamam. Şimdi size renkli kalemler almalıyız. Hemen renkli kalemleri alalım. Şimdi kurşun kalem seçeceksiniz ama herkes bir tane seçsin. Zaten size lazım değil. Anaokula gidiyorsunuz. Kurşun kalem ne yapacaksınız?
Anne ben paketi istiyorum. Anne ben de şunu istiyorum.
Tamam çocuklar, atın bakayım sepete. Tamam.
Anne el işi kağıtları alacağız mıyız?
Bilmem çocuklar, alalım mı? O zaman bir tane alabilirsiniz.
Ben şunu alacağım. Ben de şunu alacağım.
Tamam, sepete koyalım bakayım. Guaş boyası lazım değil. Aslında öğretmeniniz söyledi, size pastel boya aldım. Çünkü siz üstünüzü batırırsınız. Neyse. Şimdi silgi alalım. İki tane silgi var zaten. Bunu sormama gerek yok size. Benim sepetim doluyor artık. Bir de hatkeş lazım.
Bana mavi, sana da pembe.
Tamam.
Şimdi ne yapacak? Ne alacak?
Çocuklar bu arada bunu alabilirim. Bunun videosunu çekeceğiz. Bu slime yapmam nasıl mı? Bakayım. Evet. Oğlum kafandaki. Ama şunu almayalım ya. Boş verin şunu. Ben size sonra alırım şunu, tamam mı? Şimdi koyalım.
Şimdi koyalım ki sonra alırız. Tamam anne de ben şunu lütfen. Evet. Hanımefendi bir bakar mısınız? Efendim buyurun. Sizde yapıştırıcılar nerede? En üstte bakın, görüyor musunuz şurada. Tamam, ondan bir tane verir misiniz? Oğlum sen göstermiyorsun. Gel buraya. Tamam. Alın bakalım. Teşekkürler. Şimdi çocuklar size beslenme kabı alacağım. Zaten 2 tane beslenme kabı var. O zaman size sormuyorum. Moru sana alıyorum kızım. Pembeyi de abine alıyorum. Pembe ne lan? Mavi. Evet. Bir de size böyle köpükler alacağım. Bu oyunları çok severim. Şimdi başka ne alalım? Bant lazım değil size ama yine de alacağım. Başka bir şey. Aa, size kağıt alacaktım. Hanımefendi bir bakar mısınız lütfen? Efendim buyurun. Kağıtlar nerede? Toplu kağıtlar. Aa, onlar bitmiş. Bekleyin ben getireyim geliyorum. Tamam. Alın bakalım. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar size bunları aldık. Çocuklar bence siz yine çanta alın. Büyük çanta alın.
Tamam anne o zaman. Ablamiz ablama bir şey seçebilir miyiz? Ben ablama şunu seçiyorum. Ben de ablama bunu seçiyorum. Ablam buna bayılır.
Tamam, bunu da çantaya alalım. Başka bir şey alacak mıyız?
Anne fırça almalı, unuttuk.
Tamam kızım. Fırça da alalım. 2 tane fırça aldık. Benim sepetim de oldu ya. Al bakayım aşkım. Evet. Bir tane makas var. Size makas zaten olmaz. Ben kargolarımı açmaya alıyorum makası. Bakayım ya. Makas da işte. Evet. Şimdi hemen hesaplamaya geçelim bence. Hemen geçelim hesaplamaya. Çocuklar bence gelin siz burada dışarıda kalın.
Tamam anne, belki geliyoruz.
Geldik. Şimdi hemen biz bunları hesaplattıralım. Tamam arkadaşlar, biz bunları hesaplattırıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen eve gidelim. Oradan videoya yeniden devam edeceğim. Ve sizden sağlaşacağım. Öyle videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videoyu beğendinizse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yarın öyle bir video gelecek ki hiçbir YouTuber'da görmediğiniz bir video gelecek. Ona göre sabırsızlık alın ve bana abone olun ki siz hatırlayasınız. Evet arkadaşlar, bay bay. Sizi çok seviyorum.